እዛ ደግሞ already ከገባሽ አይተሸዋል። እኛ complain አድርገናል። እኛ guide ኦቹ ለመሰለሽ እንደዛ መሆን የለበትም ብለን፣ ግን የመጀመሪያው view point ያለው የት ነው? እሱ ምን ይሰራል? ምክንያቱም ያ walking area ነው ያለው አይደል? Hello ሚሚዬ፣ እየነዳው ነው። ዋይፋይ የሚሰሩት ይመጣሉ። Nature መቅረጽ ይችላል።
Lan bu adam amma çok konuşuyor.
Yeah.
Vallahi susmak bilmedi bir türlü. Böyle bir şeyler söylüyor, bir şeyler konuşuyorlar diğer rehberle beraber. Vallahi ben anlamadım ha. Yani ne anlatıyor tam ben de anlamıyorum yani gerçekten.
የት ነው ሰፈርሽ? ሳር ቤት። Okay.
Neyse dinleyelim bakalım. Biz yolumuza bakalım.
Hello. Addis is highland.
Highland.
Highland, yeah, or highlands. One of the fourth place in the world by city, the highlands. The first is Bolivia. Eh?
Comfort ብዙም አልሰጠኝም እንጂ መጥቶልኛል።
Ah.
ያኛውማ።
Burada genel olarak arabayla dolaşmak en güzeli, en güvenlisi. Bak camı da böyle yarım açık bırakacaksın en fazla. Onun haricinde dışarıda çekim yapmak hakikaten biraz sıkıntı yani. Bugün bayağı bir dolaşacağız inşallah. Dağa çıkacağız bildiğim kadarıyla. Ondan sonra bir müzeye gideceğiz. Sonra gideceğimiz birkaç yer daha var böyle. İşte hayvanları görebileceğimiz bir yere gideceğiz sanırım. Dolaşacağız yani bugün 4-5 saat dışarıdayız inşallah. Neler olacak? Takipte kalın. Genel olarak size dışarıyı böyle araçla gezerken göstermeye çalışacağım. Gündüz çok fazla çekim yapamadım çünkü. Bir de 2-3 gündür, 2 gündür hemen hemen hastayım zaten. Çok fazla da dolaşamıyorum. Bu şu ana kadar gelen videolar da hastayken çektiğim videolar yani. Neyse devam edelim bakalım. Bu boğazım falan ağrıyordu ya. Biraz da halsizlik vardı. Burada doğal ilaçlar satan bir yere geldik. Bakın şu karşı taraf. Oradan Kaynana ilacı mı diyelim açık, koca karı ilacı mı, o tarz yani. Mesela işte bir tane bir şişe bir şey aldık. İçerisinde Black Cumin Oil, Türkçesini tam hatırlayamadım. Ha, çörek otu yağı. Evet, çörek otu yağı varmış. Diğerinde suya koyup, sıcak suya koyup
መስታወት
This ጋለት ለሱ
nefes alacaksın dedi.
አይ ምንም ችግር የለም።
Bakalım yani.
አይ በዚህ እንትን እንዲያገኝ ብዬ ነው።
Deneyeceğiz artık, bir şey yok yani. Çok sıkıntılı bir şey değil. Buradaki insanlar çok sıcakkanlı, çok hemen ilgileniyorlar, her şeyle ilgileniyorlar. Yani ilaçların parasını bile ben vermedim yani.
This is a metro place.
İlginç. Burada buranın metrosu. Ha, evet.
This is a metro
Etiyopya'daki metro yolu, tren yolu diyelim daha doğrusu. Bizdeki metro gibi düşünmeyin. Burası biraz daha farklı tabii. Burayı daha önce de anlatmıştım. Yani çok aşırı kalabalık olduğu için çok binilmiyor. Yani bizim binebileceğimiz yerler değil. Ama yerel halk tarafından çok fazla kullanılan ulaşım araçlarından bir tanesi. Minibüsler var mesela, taksiler var. Onun haricinde işte bu metro var. Minibüslere bindiğiniz zaman ortalama 10 gibi bir para veriyorsunuz. Bir yerden bir yere gitmek için. Taksilerde de anlaşmaya bağlı olarak işte gideceğiniz yeri söylüyorsunuz. Ona göre bir fiyat çıkartıyorlar, söylüyorlar. Veya da uygulama aplikasyonla çağırıyorsunuz.
This is car decor area.
Ondan fiyat direkt çıkıyor. Burası da bakın araç parçaları, tamir yerleri vesaireler. Bulabileceğiniz yerler. Evet. Bu bölgede genelde görüyorsunuz araçlarla ilgili işte yedek parçalar, tamirler, sanayi gibi düşünün. Bizdeki sanayi gibi düşünün. Buranın sanayisi de bu şekilde. Her parçayı bulur musunuz, bulamazsınız onu bilmem artık ama hani hoppa kaza yaptık neredeyse.
Yeah, that one.
Wow. Burada trafik kuralı gerçekten sıkıntı. Yani araçlar bir anda yolda giderken şak diye durabiliyor. Hiçbir şey yok yani. Allah'a emanet gidiyoruz yani. Her zaman öyleyiz de burada daha da fazla Allah'a emanet gidiyoruz yani. Kontrol yok.
Burada rakım 2300 metre civarında. Dolayısıyla buraya geldiğiniz zaman kulaklarda hafif bir tıkanıklık, baş ağrısı, yemek sonrası işte yorgunluk, uyku falan gibi bazı şeyler olabiliyor. Bunlar gayet normal. Buraya alışana kadar tabii. Alıştıktan sonra bunlar da kalmıyor yani. Şimdi zaten yüksek olan, rakımda olan bir şehirde daha da yükseğe çıkıyorum. Buranın en yüksek noktası dağın üzerine çıkıp Addis Ababa'yı oradan bir izleyeceğiz. Bakalım oradan nasıl görünüyor.
ጫካ ፕሮጀክቱ ከዛ በኋላ
Bu şekilde. Hadi bakalım.
ሆስፒታል ኢትዮጵያ ምኒልክ ሆስፒታል።
Bu görmüş olduğunuz yer Etiyopya'daki en büyük ve ilk hastane. Yani hastane çıkışında hani bizde nasıl büfeler olur, buranın da büfeleri bu şekilde. Şimdi Addis Ababa'da Santa Maria Kilisesi'ne geldik. Burası dağların üstünde, dağın üstünde en tepesinde bir noktada. Vallahi nerede olduğumuzu da bilmiyorum ama yani rehber aldı getirdi işte bizi buraya. Girin burada dedi, gezecek şeyler var dedi. La yavrum dedi. İşte belki bunları bir dedi Müslüman edersiniz dedi. İşte geldik işte yani şuradan 600 bır benim için vereceğiz. İşte bunlar lokal olduğu için bunlara çok fazla bir para almıyorlar. Bana döşüyorlar sadece. Vereceğiz, gireceğiz. İçeride ne varmış bakalım yani hani. Belki iki rekatta namaz kılarız elhamdülillah. Neyse bakacağız. Şöyle dışarıdan bir göstereyim ilk önce. Bakın burası Santa Maria Kilisesi. Her yerde artı var görüyorsunuz.
Müze içerisinde çekim yapmaya izin vermiyorlardı. Dolayısıyla sadece içeriye girdim. İçerideki işte neler var neler yok baktık ama tabii çok fazla bir şey hem anlayamadık.
ሞክሪው፣ አንዱን ከፍተሽ ሞክሪው።
Çok eski, anlaşılmıyor. Rehberimizin tabii İngilizcesi de birazcık sıkıntı. Benim de zaten çok iyi değil biliyorsunuz. Anlayabildiğim kadarıyla anladım.
ምን ነበረ?
İşte içeride eski kralların resimleri var.
I don't
İşte ta ilk bastıkları paradan şimdiki paraya kadar olan bütün paraları koymuşlar.
ለምን እንደሚያደርጉ ሽንት ቤት አይሰራም እንዴ? Okay.
Aynı işte içeridekilerin resimleri aslında burada da var. Burada da sizlere göstereceğim şimdi yavaş yavaş bakın.
You see, this is Ethiopian alphabet.
Yes.
The Ethiopian alphabet looks like this over here.
Etiyopya alfabesi bakın bu şekilde.
Yeah, yeah. We have 34 alphabets in. Yeah, 34.
34.
You have 26.
34.
Yeah.
34 harften oluşan bir alfabeleri var.
Yeah. The first person who organized this alphabet as Amharic, this guy.
Evet. Bakın bu kişi ilk alfabeyi ilk olarak organize eden, yapan kişi.
Yeah.
Yani evet.
Yeah.
Etiyopya alfabesini ilk bulan kişi diyelim yani, öyle diyelim şimdi. Bunlar
This is the one I show you in the inside.
yes.
This is during Selassie time. Selassie time. King of Haile Selassie time.
Selassie zamanındaki basılan paraların resimleri bunlar.
Yeah. This is the money. Yeah.
Kral Selassie deniyor. Bakın şu resimdeki Kral Selassie.
Yeah. That is the coin. The coin.
Bunlar da demir paraları.
Yeah. The Lion of Judah.
Bozuk paralar.
The pictures.
Bunların resmi.
Yeah. This is Minilik coin. The Minilik.
Menelik'in resimleri.
Yeah.
Bakın da Menelik. Şu resimdeki Menelik.
Yeah.
Kral Menelik.
Yeah. And this is the Minilik time notes.
Ve onun bastığı paralar. Evet. Bu paraların içeride orijinalleri var.
Yeah.
Burada sadece resimlerini görebiliyoruz. Orijinalleri ancak içeride var. Ama aynı. Farkı yok yani. Hatta burada daha güzel görünüyor. İçeridekiler daha eski.
This is King of Selassie.
Bu da Kral Selassie'nin resmi.
When he visited Thailand during he visited Thailand, and down there Winston Churchill, when he accepted Churchill when he visited Ethiopia, he already accepted.
Tayland'ı ziyareti sırasında Churchill'le olan görüşmeleri. Bu evet, şerefsiz olan Churchill. Churchill Etiyopya'yı ziyaret ettiği sırada dingil, şerefsiz.
Yeah, Winston Churchill. This is the John F. Kennedy. He's the first king, he's the first black man who visited the White House. You know, the first king, the first black man who visited the White House, who paraded in the street of New York, the first man.
in the street of New York. So because of that, these all white guys, they are very excited, very admired, and they didn't expect that this king is come to like this, but he already paraded for New York streets with John F. Kennedy. You see John F. Kennedy?
John F. Kennedy.
Yeah, with John F. Kennedy. Yeah. And over there is Jamaica, the one I told you before. When he arrived in here, his plane is arriving over there. After 5 years, the rain is come. Yeah, in Kingston. Yeah, Jamaica.
Şimdi what was that name? His name?
King of Selassie, King Haile Selassie.
Heh, Selassie. Şimdi burada şöyle bir şey var. Selassie Jamaika'ya ilk gittiği zaman 5 senedir orada hiç yağmur yağmıyormuş.
When he arrived in Kingston in Jamaica,
Jamaika'da 5 senedir yağmur yağmıyormuş. Selassie ayağını atar atmaz, yani uçaktan iniyor. Ondan sonra ayağını oraya basar basmaz bir yağmur bastırıyor.
እሳቸው ነበሩ
Arasına gibi her taraf yağmur yağıyor.
በመጀመሪያ
Ondan sonra Jamaikalılar bunu bir seviyor abi, bir seviyor, tamam mı? Yani deli olursun yani.
በአሜሪካ street ላይ
Bunu peygamber ilan ediyorlar. Böyle de bir tarihleri var işte yani.
የተቀበሉት
O yüzden Jamaikalılar King of Selassie, Kral Selassie'yi çok seviyorlar.
እና የመጀመሪያው ዋንጫው እንደውም
Yani acayip seviyorlar. Bağırlarına basıyorlar. Okey.
This is Ethiopian patriots during a time of the war.
Evet.
Those are a leader of a patriot, Ethiopian patriots.
Bunlar da savaş zamanındaki Etiyopya'nın şeyleri, kralları işte, yöneticileri diyelim yani, patriotlar.
They wear like this. Yeah, those are during the time of a president. Now he was been before this government. He was been a prime minister, and after that he's a prime minister.
Hı hı. Hı.
Now he is Abiy Ahmed.
Hı. Şu anda Etiyopya'nın kralı bu. Bir öncesinde bu, bir öncesinde bu şeklinde gidiyor.
Now, yeah, those are already passed away.
Bu da ve daha önceki kralların işte resimleri bunlar da. Çok kral, bunlar çok kral adamlarmış yani. Mesela bak şu gördükleriniz, tamam mı? Şu anki mesela şu da çok kral adam, bu da çok kral adam, bu da çok kral adam. Hepsi çok kral adamlar.
Now we will have a woman president before 2 months.
Ha.
We will have. So before 2 months, she resigned herself.
Ha.
She resigned herself, but she was lead for 6 years.
Ha.
Yeah, for 6 years.
Leader as a 6 years. Ha.
The first woman president in Ethiopia. But the first is Taitu.
Etiyopya'daki ilk ve tek, hatta sonuncu kadın president, başkan, kadın başkan.
The first is Taitu.
6-7 sene işte burada şey yapmış, başkanlık yapmış. Ondan sonra işte emekli olmuş yani. Dehlemişler onu.
Yeah, this is Menelik statue. We will see on the way.
Hı.
ምናልባት ከሄድን እናየዋለን። መንገዱ
Şimdi bu şeylerde şu iki ayağının yukarıda olması, yani hiç hatırlamıyorsam şeydi. Savaşta öldü. Tek ayağı yerde olduğu zaman suikastle öldü. Ondan sonra hocama iki ayağı da yerde olduğu zaman kendi eceliyle öldü gibi bir şey oluyor.
Yeah. This is a castle, Gondar Castle.
Ne acaba? Steve?
It is, yeah, in Gondar,
Yeah.
Not in Addis, but in Gondar.
not in Addis, not in Gondar, around 700 kilometers away from Addis Ababa.
Not in it. Ha, okay.
It is the Gondar Castle during 16th centuries. 16th centuries castle. Yeah.
Bu da Etiyopya'daki bir kale. Bayağı iyi eski kale fakat Addis Ababa'da olmadığı için bunu tabii göremiyoruz şu anda. Ancak resimlerden görebiliyoruz şu şekilde.
And this one is the palace, the first palace in this area in Addis Ababa.
Hı hı.
The king were live here. Now I will show you the place where it is. Now,
Bu da Addis Ababa'daki kralın yaşadığı palas, ev diyelim.
ይሄ ነው የመጀመሪያው ቤተ መንግስታቸው አሁን እናየዋለን።
Evet, buradaki işte palas da bu şekilde oluyor, görüyorsunuz. Minilik Minilik Palas.
Yeah. This is the other city of Ethiopia, in the eastern part of Ethiopia.
Hı hı.
We call it Harar. This is an old city in Ethiopia, 1,000 years old city.
1000 yıllık bir şehrin girişi bu da Etiyopya'daki. Farklı bir
Yeah, Harar. This is Harar, Ethiopian alphabet.
Hara.
Yeah, Harar. This is Aksum. Aksum is where Al-Najashi are, where it is present. This is one rock obelisk.
Tomb አይደለ? Tomb ነው አይደለ? Like መቃብር ነገር ነው አይደለ?
It's not a tomb.
Yeah.
Burası da Aksum.
It's a tomb, no?
መቃብር ነው።
Necaşi'nin krallık yaptığı yerlerden bir tanesiymiş.
Yeah.
Bir yermiş. Necaşi'nin krallık yaptığı yermiş daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
It's a tomb, inside there is a tomb.
There is a
Anladığım kadarıyla öyle en azından.
ግን ይሄ obelisk ኡ ግን ሐውልት ነው የተሰራላቸው for the tomb ነው።
Benim kıt İngilizcemle.
for the tomb, yeah.
Yeah. It's like 32 meters, but it is one rock.
Looking like in Egypt.
One rock.
Wonder.
Pyramid, it's pyramid is big.
This is pyramid is big, but it is put in one stone, big, big stones. But one history, pyramid የሰሩት ሀበሾች ናቸው።
Really?
Yeah, a pyramid by built by Habash people during at that time, Habash people, Habash people.
Ha, Habeş people.
And this is Aksum, like 1,000 years before the castle.
This is made from one stone.
Bu Aksum yaklaşık 1000 yıl öncesinde falan yapılmış ve ayrıca
One stone, one stone, one rock, one rock.
tek parçadan oluşuyormuş. Tek parçadan oluşan bir kayadan yapılıp buraya dikilmiş.
Not only this one, there is a five.
Bunun haricinde 5 tane daha varmış. Ayrıca piramitler de Habeşistanlı insanlar tarafından, Habeşistanlı yerler tarafından gelip yapılmış diye söyleniyor. Ne kadar tabii doğru onu bilemiyoruz yani.
This is the one Yesterday and before yesterday, there was been a ceremony in Ethiopia.
Ha, yes.
This kind of ceremony, this Epiphany ceremony.
Ha.
Those are, yeah,
Şu 2 gün önce bizim kaçırmış olduğumuz seremoni işte bu şekilde yapılıyormuş. Tabii biz bunu çekecektik fakat çekemedik, yetişemedik. Evet.
those are, you see those people, those are the sample of Ark of the Covenant they carry.
This are
Once in a year, it's coming out from the churches.
Evet. Burada da bir şeyler anlattı ama bunu vallahi ben de anlamadım. Neyse, siz anladıysanız artık bana yorumlarda yazarsınız onu.
Yeah, this is a bonfire. A bonfire means we celebrated the finding of true cross. You know the finding of true cross, the meaning? The finding of true cross.
True Close.
True cross, Jesus Christ cross. Where you find the Jesus Christ cross, the original one in Ethiopia. So just to remember that one, we celebrated September 27.
September 27.
September 27 in your calendar. Like this, you see?
September 27'da işte bu
Yeah. We celebrate the finding of true cross, yeah.
celebrate yapılıyormuş. Evet. Also here.
Here in Addis, this one, you see this one? This one, before the bonfire, it becomes like this.
Ha.
Yeah.
Bu da biraz önce göstermiş olduğum şeyin daha yakılmadan önceki hali de bu şekilde.
This is Epiphany places.
in ጎንደር።
Gondar, in Gondar. Yeah.
Gondor'da bulunuyormuş bu evde.
Epiphany. Those are a patriarch. Now, he is our patriarch now.
Ha.
Before, those are our patriarch.
Dini liderler onlar da. Bu şu anki dini lider, bu ondan önceki dini lider gibi bu şekilde gidiyor. Hepsi bunların dini lider, hocalar.
Yeah, this is also our patriarch. እኛ አቡነ ጴጥሮስ።
Abune Petros.
Yeah.
Ha. Bu da yine, bunlar da yine dini liderler.
ቅድም ያየነው ምን ነበረው?
Huh?
ቅድም ያየነው ምን ነበር?
አቡነ ባስልዮስ ናቸው። This is Menelik and like we will see these dresses.
Abi işte bak şimdi bu Menelik buradaki en çok bilinen, herhalde en çok sevilen liderlerden bir tanesi.
Yeah, in the museum,
Yani buraya girince bunu bilmeniz yeterli.
the real cross. We call it this one Gishan Mary. Gishan Mariam ማለት እቺ ነች። Gishan Mary.
Marina.
So, Jesus Christ, when he, there is in the Bible, put my crosses like top of the places or the mountain. So these places, when you see in the top, when you saw in the top, these places, it's like a cross.
So our true cross, the Jesus Christ true cross is inside there.
Ha.
It is around 550 kilometers away from Addis Ababa. It is, yeah, it is very far.
500, ha. Everywhere so far ya.
So, yeah, people already celebrate once in a year. Millions of people come here just to celebrate that days. Yeah.
Hı.
I'll explain This is a Selassie, Trinity of Selassie Church in Addis Ababa.
Okay.
Yeah. And this is the Saint George Church.
Bunlar da Addis Ababa içerisindeki işte değişik kiliseler.
Yeah. This is one rock church, 15th century churches, one rock.
Zaman olursa bunlara da gideceğiz artık. One room.
One rock churches, but it looks like 5-floor buildings. So when they do this one from the top to down. So now when you go up like this, there is a surface. This surface is people go around. But when they build this one down, in underground, one rock churches. But here in this church, there is a room, different kind of room, many rooms, but it is one room.
Many room. Şimdi bu anladığım kadarıyla tek parça kayadan oluşan bir kilise.
Yeah, it is Lalibela.
Yaklaşık olarak 5 katlı apartman boyutundaymış. Ve yerin dibinden başlıyor. Yani 5 katlı apartman boyutunda ama yerin üstünde değil, yerin altına doğru. Bakın buralardan böyle kazmışlar kazmışlar ta altına kadar. Sonrasında buradan girdiğin zaman diyor yukarıya çıkıyorsun diyor. Binlerce diyor içerisinde oda var diyor. Yüz binlerce diyor. Ben burada birazcık salladım, siz şey yapmayın bana. Ondan sonra buradan çıkıyorsun diyor. Ondan sonra normal yeryüzüne çıkıyorsun diyor. Ama yani dediğim gibi şu ilginç bir şeymiş. Gerçekten bu gidip görülmeye değer. 5 katlı apartman boyutunda ta aşağı kadar adamlar nasıl kazmışlar ya. Neyse. Yani bunları gerçekten piramitleri şu anda bunların yaptığına inanmaya başladım. Evet.
And this is in the mountain.
Yes.
We call it Debre Damo. Debre Damo የሚባለው ነው።
Debre Damo. Evet.
Already people still now, they climbing by rope,
Ha.
no stair. This is a tradition already for this church.
Ha.
To go to this church, it is a mountain. Already they cracking the mountain, huh?
Hı hı.
And they made a church inside there in the mountain.
Only boys coming.
Yeah, only boys, only guys.
Şimdi şu da buraya sadece erkekler girebiliyormuş.
Yeah.
Ayrıca dağın tepesinde ve hiçbir şekilde merdiven yok.
But አንድ ነጭ እንትን ብላለች እችላለሁ ብላ
Buraya gördüğünüz gibi bakın böyle iplerle tırmanarak gidiliyormuş.
ሄደች።
Yukarıda bir kilise. Yani Devlet buraya bir el atması gerekiyor. Bir merdiven yapması gerekiyor.
ያኔ ምንድን ነው ሴቶች ይከብዳቸዋል ብለው በፊት ያስቡ ነበር እና ወንዶቹ ብቻ ነበር
Ama yapmamışlar kardeşim. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi burada adam iki rekat namaz kılacak diye iplere, bakın burada görüyorsunuz resimde de zaten. İplerle böyle tırmanarak yukarıya doğru çıkıyor.
ይቻላል አሁን የሚቻል ተባርኮ
Yukarıda da bak bir tane dingil duruyor. Hiç böyle yardım etmemiş yani buna bak. Orada duruyor. Ondan sonra buradan içeriye girdiği zaman işte orada ibadetlerini yapıyorlar. İsmi de Debre Damo.
ደብረ ዳሞ።
Yes.
This is Aksum Tsion. It has also like 1,000 years before this church.
1000 yıl önce yapılmış bir kiliseymiş bu da.
Yeah. So the first historical place, Aksum Tsion means it's Saint Mary Church.
Yani Santa Maria Kilisesiymiş burası aynı zamanda.
The real Ark of the Covenant, the Ten Commandments, the real Ark of the Covenant we got here, zero.
The real tabot found here.
The real Tabot found here.
Ha.
Nobody know where is it, <laughs> where is it specifically, but
Yeah.
Şimdi gerçek, bunun içerisinde gerçek bir tabut bulmuşlar. Santa Maria Kilisesi yaklaşık olarak 1000 yıl kadar falan önce yapıldığı tahmin ediliyor.
አዎ እዚህ church አይደለም አለች፣ church አለች፣ እሱማ አለች።
İçinde tabut bulmuşlar. Her yerde tabut var aslında. Tabutçuya gitsen var yani, neyse.
እና ማንም
Çok fazla da şey
ግን በአክሱም
አይገባበትም።
yapmayalım yani şimdi.
አንድ ቄስ ናቸው ያለ።
መጽሐፍ እንትን ላይ ነው የነበረው ብዙ
አዎ አለች።
Evet.
አዎ this is this church.
Hadi peki.
This church already, let me show you.
Şimdi buraya gidiyoruz bak. Evet, burayı gezeceğiz.
This is Saint Mary.
Burası Santa Maria Kilisesi'ymiş.
This is octagonal. Octagonal. Already the king prayed here before they built this one. This is an old one.
Ha.
Now, let me show you.
Before this, this one.
Before this, before they built this one, they pray here. This is
Bu kilise olmadan önce insanlar gelip burada ibadet ediyorlarmış.
they made it by, you see, wood, by grass and mud.
İlk kilise bu. Ha. Yes.
Grass and by mud and eggs, egg, many eggs, just to make it strong.
Eggs. Saman, toprak ve yumurtayla yapılmış bir duvar bakın bu böyle şöyle hafif zaten vursanız içine doğru geçecek. Dışını boyamışlar ama içerisinde beton beton hiçbir şey yok yani. Şuraya bakmayın, burası asıl önemli olan.
Yeah.
Hı hı. Şimdi şuranın içerisine girelim bakalım. Üzerimize çökmezse içeriği de gezeceğiz. Evet. Ayakkabılarımızı çıkartmamız gerekiyor.
የሚመጣ የሚፈልግ ከሆነ ሌላ ይዞ would you like just to hang this?
No?
Now, just I will take you a picture.
Yes. Okay.
No, no, no.
No, here.
Yeah, like just be here like this, and yeah.
No. İşte böyle bambu bambu o tarz şeylerle. Şimdi.